106. Bölüm. Henüz birkaç saat evvel evlenmiş bulunan Hanzala, sabahın erken saatlerinde yatağından doğruldu. Acele giyinmeye başladı. Meşhur münafık İbn Selül'ün kızı olan Gelin Hanım Hanzala'yı durdurdu. Gusletmen lazım, yoksa unuttun mu? Hayır, unutmadım. Ama savaş başlamadan evvel Uhud'a yetişmek üzere Resulullah Efendimiz'e söz verdim. Gitmeliyim. Ve Hanzala kılıcına sarıldı. Alacakaranlıkta Uhud dağının yolunu tuttu. Muhayrak, Yahudi bilginlerindendi. Tevrat'tan öğrendiği bilgiler, Mekke'den hicret edip gelen zatın gerçekten peygamber olduğunu gösteriyordu. Abdullah bin Selam gibi vaktinde başvuramamış, daha sonra da Yahudilerin baskıları altında kalmış, Müslüman olmaya cesaret edememişti. Peygamber Efendimizin orduyu alıp gitmesinden sonra artık bu işi bir sonuca bağlamanın zamanı geldiği inancıyla toplu halde oturup konuşmakta olan bir grubun yanına geldi. Ey Yahudiler! Siz de bilip duruyorsunuz ki Muhammed Allah'ın peygamberidir. Kalkın, ona yardıma gidelim, dedi. Bugün cumartesi. Biz bir yere gidemeyiz. Harbedemeyiz. Bunu sen de biliyorsun ey Muhayrık. Muhayrık, can sıkıntısı içinde tükürür gibi bir sesle, "Batsın sizin cumartesiniz," diye bağırdı. Sinirli adımlarla oradan ayrılan Muhayrık, akrabasından birkaç kişiyi buldu. Bütün malımı mülkümü vakfediyorum. Nerelere harcadığını ise Peygamber Muhammed bin Abdullah tayin edecektir, dedi. Daha sonra onların neler söyleyeceğini beklemeden yürüdü ve evine girdi. Silahını kuşandı ve Uhud Dağı'nın yolunu tuttu. Muharebe başlamadan evvel orduya kavuştu. Resulullah Efendimizin önüne kadar ilerledi. Kendini tanıttı. Şehadet kelimelerini söyledi. Muharebede şehit olduğu takdirde bütün malını vakfettiğini söyledikten sonra düşmana karşı kılıç çalmak üzere ön saflarda yer aldı. Medine'nin Zaferoğulları mahallesinde oturan Kuzman, Müslüman olduğunu söylemiş olmasına rağmen imanın tadını kalbinde bulamamış kişilerdendi. Ordu Uhud yolunu tutmuş ama o evinde oturup kalmayı tercih etmişti. Sabahleyin erken saatlerde evinden çıktığı zaman bir kadın ona, "Senin bizden farkın ne ki?" diye sordu. Bir başkası ilave etti. "Kendi yurduna saldırılıyor, Mekke'den gelen muhacirler düşmana karşı gidiyor, sen bu yurdun yerlisiyken bizimle beraber oturup kalıyorsun."
Kuzman cevap vermedi. Vereceği hiçbir cevap onları tatmin edemezdi. Haklı olan onlardı. Derhal evine döndü. Silahını kuşandı ve vakit geçirmeden yola çıktı. Orduya ulaştığı zaman savaş başlamıştı. Kimseye bir şey söylemedi ve safların arasına katıldı. Sabahın erken saatlerinde Medine'ye gelen ve aslen Medineli olan Amr bin Ukayş, şehirde bir gariplik sezdi. Ortada dolaşanlar hep kadındı. Erkekler görünmüyordu. Bir kadına, "Neler oluyor anlatır mısın?" dedi. Kadın ona Kureyş'in saldırısını püskürtmek üzere gidildiğini anlattı. Amr derhal silahına sarıldı. Vakit geçirmeden yola çıktı. Savaş başlamadan yetişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i buldu. Buraya Kureyş'le çarpışmak üzere geldim. Dilersen evvela Müslüman olayım, sonra savaşa katılayım. Dilersen önce çarpışayım, daha sonra Müslüman olayım. Evvela Müslüman ol, sonra çarpış. Amr, Resulullah Efendimizin önünde şehadet kelimelerini söyledi. Sonra üzerine düşeni yapmak üzere safta yerini aldı. Aradan birkaç saat geçecek ve Amr hiçbir namaz kılmadan, İslam dininin emrettiği hiçbir ibadeti yerine getirme fırsatını bulamadan şehadet şerbetini içecek ve kendisini cennetin kapısı önünde buluverecekti. İki arkadaşın duası. Düşman karşısında saflar bağlanırken Sa'd bin Ebi Vakkas eline birinin dokunduğunu hissetti. Döndü. Bana bakar mısın? Söyle ey Abdullah, seni dinliyorum. Şöyle tenha bir köşeye çekilelim. Beraberce gittiler. Abdullah bin Cahş söze başladı. Görüyorsun ey Sa'd, savaş başlamak üzere. Belki bugün hayatımızın son günüdür. Seni dua edelim diye çağırdım. Evvela sen dua et, ben senin için amin diyeyim. Sonra benim duam için sen amin de. Kabul ey Abdullah. Ve Sa'd dua etmeye başladı. Allah'ım, harpten anlayan azılı bir düşmanımla karşılaştır beni. Onunla yiğitçe dövüşelim. Benim yardımcım ol ve onun hakkından geleyim. Silahını ve elbisesini soyup alayım. O dua ederken Abdullah da, Ya Rabbi kabul et duasını anlamına gelen ve her namazda tekrarlanan mübarek kelimeyi söylüyor, amin diyordu. Sıra Abdullah'a gelmişti.
Allah'ım, bana da harpten anlayan azılı bir düşmanınla karşılaşmayı nasip et. Savaşalım. O beni şehit etsin. Elbisemi soysun. Burnumu, kulaklarımı kessin. Senin huzuruna o halimle varayım. Ey kulum, ne oldu sana? Hani burnun, kulakların dediğin zaman Allah'ım, bunları senin ve peygamberinin yolunda savaşırken kestiler diyeyim. Sen de tasdik et. Abdullah duasını bitirdiği zaman heyecanla kendisini dinlemekte olan arkadaşına döndü. Ey Sa'd, neden amin demiyorsun? Amin, amin. Daha sonra iki arkadaş son görüşme olduğu kanaatiyle ve bir dahasında Yüce Mevla'nın huzurunda kavuşmak üzere kucaklaştılar, vedalaştılar. Ebu Süfyan kendine ait bir yöntemle Abdüddaroğullarını gayrete getirme derdindeydi. Sancağı onlara verirken, Bedir'de neler yaptığınızı, Kureyş'i nasıl rezil ettiğinizi görmeyen kalmadı. Bu defada öyle yapacaksanız şimdiden sancağı bize bırakın. Bu şerefli işi elinize yüzünüze bulaştırmayın diyordu. Abdüddaroğulları bu söze sinirlendiler. Hele savaş başlasın, bizim neler yapacağımızı göreceksin. Sancağı taşımaya layık olduğumuz yahut olmadığımız birazdan belli olacak dediler. Zaten Ebu Süfyan'ın da maksadı onlara bu sözü söyletmekten ibaretti. Bu sırada Kureyş kadınları def çalarak şarkı söylemeye başlamışlardı. Sereriz döşekleri ileri giderseniz. Bilin ki kaçanlardan bizler nefret ederiz. Atılın ileriye, sizi kucaklayalım, sevelim, okşayalım, koynumuza alalım. Ama bir dönerseniz hiç sevgi yoktur size. Ayrılır, tek başına gideriz evimize. Başlarında Ebu Süfyan'ın karısı Hint olmak üzere savaşı kızıştırmaya çalışan bu kadınlar gerçekten de kendilerine düşen görevi şimdiden ve gereği gibi yerine getirmekteydiler. Ordunun sağ tarafına süvariler alınmıştı. Bunlar Halid bin Velid'in komutası altında hareket edeceklerdi. Sol taraftaki grubun komutanı meşhur Ebu Cehil'in oğlu İkrime'ydi. Ebu Süfyan başkomutan olmak üzere orta kısımda yer almıştı.
Hazırlıklar tamamlandı. Harbin başlaması için bir engel yoktu. Kureyş ordusundan Talha bin Ebi Talha ortaya çıktı. Yüksek sesle: "Biz ölürsek cehenneme gidiyormuşuz. Siz cennete gidecekmişsiniz. Şimdi içinizden cennete gidecek veya beni cehenneme gönderecek varsa çıksın savaşalım" diye bağırdı. Talha biraz önce Ebu Süfyan tarafından kışkırtılan Abdüddaroğullarındandı. Meydanda fazla beklemedi. Müslüman ordusu saflarından sıyrılan bir yiğit onun karşısında yer aldı. "Kimsin bakayım sen?" "Ebu Talib'in oğlu Ali'yim." Talha karşısına Ali'nin çıkmasından memnunluk duyamazdı. İlk vuran kazanır düşüncesiyle hücuma kalktı. Fakat istediği neticeyi alamadı. Bu defa sıra Hazreti Ali'deydi. Kuvvetli bir bileğin sağlam bir şekilde tuttuğu kılıç havada şimşek gibi bir kavis çizdi ve sonra Talha'nın üzerine şiddetle indi. Bu inişle birlikte Talha'nın bir bacağı kopmuş, geri kalan bacağın üzerinde duramayan vücut yere yıkılmıştı. Aynı anda Uhud dağlarının kayalıklarından akisler yapan canhıraş bir feryat yükselmiş, bunu müminlerin hep birazdan haykırdıkları tekbir sadası takip etmişti. Hazreti Ali'nin ikinci darbesi inmek üzereydi. Acı içinde kıvranan bir sesle, "Allah aşkına akrabalık hakkı için vurma ey Ali" diye inledi. Havadaki kılıç bu defa yavaşça indi ve Hazreti Ali döndü. Arkadaşlarına doğru yürüdü. "Neden bir defa daha vurmadın ey Ali?" Mert bir ses bu soruyu cevaplandırdı. Adam Allah adına, akrabalık adına yemin verdi. Artık ona vuramazdım. Meydana bir başkası geldi. Talha'nın kardeşi Osman'dı. Karşısına Hamza bin Abdülmuttalip çıktı. İlk çalışta kolunu düşürdü. Fışkıran kanlar arasında Osman'ın iç organları görülüyordu. O da böylece yere serildi. Artık ardı ardına Abdüddaroğulları intikam arzusuyla meydana çıkıyor, kendini karşılayan bir Müslüman indirdiği darbeyle yere seriliyordu. Bu arada yine Abdüddaroğullarından Talha'nın oğlu Müsafi ortaya çıkmış, er dilemişti. Karşısına çıkan Asım bin Sabit, "Al bunu benden, Ebu Aklah'ın oğlundan" diyerek bir ok fırlattı. Ok hedefine tam istenilen şekilde ulaştı.
Kureyş tarafından koşuşanlar yerde çırpınmakta olan misafiri meydandan çıkardılar. Uhud'a kadar gelmiş bulunan anası Sülafe, bir saat evvel öldürülen kocasının acısını içinden atamazken bu defa oğlunun da ölüm halinde getirilişini görünce şaşkına döndü. Onun başını dizine koydu. "Oğlum, kim kıydı sana?" dedi. Can çekişen ses kıvrana kıvrana cevap verdi. "Bilmiyorum kim olduğunu. Ancak Ebu Aflah'ın oğlu diyordu." Kadın kan çanağına dönen gözlerini kaldırdı. "Asım bin Sabit" diye homurdandı. Bir insandan çok dişi bir kaplanı andırıyordu. "Alacağın olsun Asım. Bütün tanrılar adına yemin ederim ki senin kafatasına şarabı doldurup içmedikçe bana bu dünya haram olsun." Bunları söylerken son nefesini vermiş olan oğlunun başını dizinden indirdi. Gözünden yaşlar akıyordu. Ayağa kalktı. Asım bin Sabit'i ölü yahut diri getirip teslim edene 100 deve vereceğim. Bunu böyle bilesiniz diye haykırdı. Bu ses bir kadının değil, yaralı bir kaplanın sesiydi. Korkunçtu. Alev alev yanan bir yürekten fışkırdığı belli oluyordu. Bu sırada Resulullah Efendimiz elinde bir kılıç tutmaktaydı. Hakkını vermek şartıyla bu kılıcı benden kim alacak diyordu. Ben alırım, ben alırım onu ya Resulallah. Pek çok kişiden yükseldi bu ses. Böyle diyenler arasında Hazreti Ebubekir, Ömer, Zübeyir bin Avvam, Sa'd bin Ebi Vakkas gibi tanınmış kişiler vardı. Fakat Sultan-ı Enbiya Efendimiz bu kadar isteklinin seslerini duymamış gibi. Hakkını vermek şartıyla bu kılıcı benden kim alacak demekteydi. İkinci, üçüncü defasında da büyük bir arzuyla ben alırım ya Nebiallah diyen Zübeyir bin Avvam yine arzusuna kavuşamamıştı. Nedir bu kılıcın hakkı ey Allah'ın peygamberi? Sultan-ı Enbiya Efendimizin gözleri bu soruyu soranı buldu. Ey Ebu Dücane! Bu kılıcın hakkı eğilip bükülünceye kadar onu düşmana çalmaktır, dedi. O halde ey Allah'ın peygamberi, ben hakkını vermek şartıyla bu kılıcı istiyorum. Resulullah Efendimiz kılıcı ona uzattı. Ebu Dücane önce kılıcı aldı, sonra belinden çıkardığı kırmızı bir bez parçasını başına doladı. Öteden beri pek mühim bir kavgaya tutuştuğu zaman böyle bir kırmızı bezi başına dolamayı adet edinmişti. Daha sonra saftaki yerini aldı.
Artık savaşın birer birer meydana çıkarak boy ölçüşme bölümü sona ermiş bulunuyordu. Her iki taraf birbirine hücum ederken Ebu Dücane de gururlu adımlarla ilerlemeye başladı. Resulullah Efendimiz ise savaş meydanı bile olsa bulduğu fırsatı değerlendirdi ve şöyle buyurdu. Bu yürüyüş şekli Allah Teala'nın hoşlanmadığı bir yürüyüştür. Ancak savaş meydanında olanı başka. Ebu Dücane'nin bundan haberi yoktu. Artık hakkını vermek üzere eline aldığı kılıcı çalmakla meşguldü. Bütün gücüyle "Ya Allah" deyip vuruyor, her vuruşunda ya birini öldürüyor yahut savaşamaz hale getiriyordu. En kolay çare onun karşısında durmamaktı. Başında kırmızı sarığıyla, ateş saçan gözlerle ve akıl almaz bir güçle saldırışı karşısında yapacak bir başka iş kalmıyordu. Böylece orduyu bir baştan bir başa yarıp geçmiş, def çalıp şarkı söyleyen kadınların bulunduğu yere kadar gelmişti. Avazı çıktığı kadar haykıran ve askerleri galeyana getirmek için çabalayan bir kadın gördü. Bu Ebu Süfyan'ın karısı Hint'ti. Üzerine yürüdü. Çığlıklar kopartarak kaçan kadınlarla birlikte o da kaçmaya başladı. Ebu Dücane yetişti ve kılıcı kaldırdı. Fakat kılıç havada kaldı ve Ebu Dücane olduğu yerde durdu. Resulullah Efendimizin kılıcını bir kadının kanıyla kirletemem diye düşündü. Ölüm rüzgarının kendisini sürüklediği inancıyla ve alabildiğine bağırarak kaçmakta olan Hint, her nefeste şimdi inecek diye beklediği kılıcın bir türlü inmediğini görünce derin bir nefes alarak ardına baktığında başında kırmızı bez dolalı yiğidin dönüp gittiğini gördü ve yeniden hayata dönmüşçesine sevindi. Bu arada dağılmaya yüz tutan askerlere, "Yazıklar olsun size ey ordunun ardında kalanlar! Vurun düşmana, kesin, doğrayın onları" diye bağırdı. Sonra yanındaki kadınlarla birlikte şu şiiri okumaya başladı. Sereriz döşekleri ileri giderseniz, bilin ki kaçanlardan bizler nefret ederiz. Hind'in söylediği şiir, savaşanların feryatları arasına karışıyor, fayda vermiyordu. Sağa sola kaçışanların onu dinleyecek hali yoktu. Ebu Dücane tekrar orduya daldığı ve karşı duranı yakıp yıktığı bir sıradaydı ki, onu bir gölge gibi takip eden Zübeyir bin Avvam, Resulullah Efendimiz kılıcı bu adama vermekte haklıymış diye düşündü ve kendisi de muharebeye katıldı.
Geride bıraktığı 7 kızını oğlu Cabir'e vasiyet eden ve yarın şehit olacağını umuyorum diyen Abdullah bin Amr, karşılaştığı bir müşrikin darbeleri altında can vermiş. Şehadet şerbetini içmişti. Uhud topraklarına serilen ilk şehit, Cabir'in babası Abdullah'tı. Bir gün evvel Resulullah Efendimiz'e gelerek, benim şu topal bacağımla cennette seke seke gezip dolaşmamı arzu etmez misin ya Resulallah diyen Amr bin Cemuh da şehitler safına katılmıştı. Onun silahlandıktan sonra Allah'ım artık beni buraya döndürme şeklinde yaptığı niyazın kabul edildiği de böylece anlaşılmış bulunuyordu. Bu sırada Hanzala bin Amr savaş alanında Ebu Süfyan'la karşı karşıya geliverdiğini görünce sevinçle titremekten kendini alamadı. Aramakla bulunmaz bir fırsat geçmişti eline. Onu öldürebildiği takdirde muharebenin sonunu getirmiş oluyordu. Ayrıca Müslümanlar için en büyük baş belasını da temizleme şerefini elde ederdi. Hiç beklemeden üzerine hücum etti. Atının ayaklarına bir kılıç vurdu. At çöktü. Ebu Süfyan fırladı ve Hanzala'nın karşısında durdu. Karşılıklı birkaç vuruşla birbirlerini alt etmeye çalıştılar. Ve nihayet Hanzala'nın var gücüyle indirdiği bir darbe Ebu Süfyan'ı sırt üstü yere indirdi. Hanzala derhal fırladı. Şahin gibi çöktü tepesine. Bir eliyle sakalından yapıştı. Diğer eli kılıcını buldu. Altında alabildiğine çırpınan Ebu Süfyan birkaç saniye sonra başı gövdesinden ayrılmış cesediyle kartallara yem olmak üzere Uhud sahrasında serilip kalacaktı. İçini bir sevinç kapladı Hanzala'nın. Elindeki kılıcıyla harbin sonunu getirmek üzere olan bir insan elbet sevinirdi. Fakat yapamadı bunu Hanzala. Önce şiddetle irkildi. Vücudunu bir baştan bir başa delip geçen bir sızı duydu. Daha sonra hemen yanı başında meydana çıkıveren, etrafını çeviren güler yüzlü, sevimli varlıklar gördü. Ellerinden tuttular Hanzala'nın. Seni almaya geldik ey Hanzala. Sen Allah'a ve Resulüne verdiğin söze sonuna kadar bağlı kaldın. Şimdi de Rabbinin vaat ettiği ikrama nail olma zamanıdır. Ancak seni evvela bir güzel yıkayacağız dediler. Hanzala onlara, henüz harp bitmiş değil ki, nereye gidebilirim ben diyemedi. Artık bunu diyecek güce sahip değildi. Fışkıran kan dermanını kesmişti. Son nefesiyle birlikte meleklerin kollarına teslim etti kendini.
Bütün bunlardan hiç haberi olmayan Şeddat bin Esved, Hanzala'nın böğrüne sapladığı mızrağını çekip çıkardı ve sonra elini uzattı. "Kalk ya Ebu Süfyan" dedi. Hayatından tamamen ümidini kesmiş bulunan Ebu Süfyan, anasından yeni doğmuş bir insandaki ferahlıkla kalktı. Dünyaya yeniden gelmişçesine sevinçliydi. Heyecandan küçük dilini yutup yutmadığının farkında değildi. "Tam zamanında yetiştin ey Şeddat" dedi. "Lat hakkı için söylüyorum ki hayatımdan ümidimi kesmiştim. Adam beni koç gibi boğazlayacaktı." Şeddad'ın fazla konuşacak vakti yoktu. "Yürü ey Ebu Süfyan" dedi ve kendi de savaşmak üzere ayrıldı. Ebu Süfyan ayaklarının dibinde cansız yatan Hanzala'ya kin ve nefret dolu bir bakış fırlattı. "Kimin kimi hakladığını gördün mü ey biçare" dedi ve yürüdü. Aydınlığa Doğru programımızın 106. bölümünü dinlediniz.